Sinbo tost makinesini yapmaya part iki ile devam ediyoruz. Termostatı değiştirecektik. on altı amperlik bir termostat aldım. Bakın bunların on amperliği olanlar da var. on altı amperlik aldım. Sağda solda gördüğünüz gibi bağlantı uçları mevcut. Bunu şimdi yerine montajlayacağım. Termostatı yerine takıyorum. İki tane vidasını sıkıyorum. Termostatımız dikkat ederseniz çok aşağıda. Şimdi detaya inelim mi? Ben bir yandan bunu toparlarken, siz de videoyu izlerken şimdi detayı söylüyorum. Bir abimle bu makine üzerinde konuşurken bu makinenin eline çok geçtiğini ve hatasının kronik olduğunu, termostatının çok aşağıda olduğunu, ısıyı algılamadığını, algılamadığı için sürekli kendini açıp kapattığını, yani sürekli açıp kapattı derken şu detaya dikkat edin, açıp kapatıyor ama yukarısı çok sıcak bir şekilde açıp kapatıyor. Yani yukarıdaki sıcaklığı aslında termostat almıyor. Yukarısı atıyorum iki yüz otuz derece ise termostat onu belki iki yüz derece ya da yüz yetmiş derece olarak görüyor. Üst rezistansla alttaki termostatın arasında nereden baksanız üç dört santim mesafe mevcut. Şimdi olayı çözümleyelim. Ben ön paneli bu arada kapattım. Yandaki tırnakları da sıkıyorum. Termostatın bu ayak uçlarını da düzeltiyorum. Fazla yukarıda olduğu için kendime uygun şekle getirip ondan sonra soketlerini takıyorum. Şimdi cihazdaki aslında olay şu. Birinci hata termostat çok aşağıda. İkinci hata arkadaki metal kısım kabloları kesiyor. Termostatın aşağıda olmasına sebebiyet de rezistansla termostatın okuduğu sıcaklık değerleri çok farklı değerler. Rezistansınız iki yüz otuz derece, termostatınız yüz seksen derece ya da yüz elli derece okuyor belki. Gördüğünüz gibi termik sigortası havada duruyor. Normalde bunun alt sacı yapışık olması lazım. Ve bu iki yüz kırk dereceyi geçtiği zaman sigortanın kendisini kapatması lazım. Kapatmamış. Gördüğünüz gibi plastikler olduğu gibi erimiş. Yani bu kadar yüksek sıcaklığa çıkan bir makina, gördüğünüz gibi termostatın da sürekli aç kapa aç kapa yapması, en sonunda termostatın yapışık olması ve mukabelinde artık plastiklerin erimeye başlaması. Görünen o ki arkadaşımdan aldığım bilgilere göre onun elinde daha fazla bu cihazdan var. Sorun kronik. Peki biz bu sıcaklığı nasıl termostata yakın tutarız diye kendimce basit çözümler bulmaya çalışıyorum. Bir tane alüminyum plaka alıyorum. Bunu buraya bir şekilde yaklaştırmam lazım. Çünkü aradaki mesafe çok fazla. Yani bir şekilde termostatı bu sıcaklığı yaklaştırabilirsem belki bu termostat kendini daha önce kapatabilir. Yani gerçek sıcaklığı okuyabilir. Bu düz parçayı L şekline getiriyorum.
Alüminyum parça bu arada. Sıcaklığı daha iyi iletmesi açısından. Buradaki mesafeleri ve gerekli ölçümlerimi yapıyorum. En uygun yere bu L parçasını montajlamam lazım. Termostata çok yakın olmasını da istemiyorum. Yanlışlıkla düşer müşer değer gibisinden termostattan yaklaşık bir buçuk iki santim uzağa iki vidayla bu L parçasını montajlıyorum. Tek vida dönebilir. Onun için iki vida kullanıyorum. Bakın nereden baksanız bir buçuk iki santim uzaklıkta, sağa sola çarpması kesinlikle yok. Gayet boşta duruyor. Termostatın ne kadar aşağıda olduğunu görüyorsunuz. Tablodaki sıcaklıkla termostatın okuduğu sıcaklığın arasında dağlar kadar fark olduğunu eminim. Zaten bunu görsel olarak da görüyorsunuz. Plastikler erimiş. Buna mukabelen bu kadar yükselen sıcaklığı da ısı termik sigortası tablaya montajlı olmadığı için atmamış. Şimdi bu pullarda havşa başladı. Gördüğünüz gibi aslında tabanlar düz. Buraya düz güzel bir vida atsalardı bence daha iyi olurdu. E ben ne yapacağım? Başlarına pul koyacağım. Yani havşa olarak değil, düz olarak kullanarak içerideki erimiş plastiklerden kurtulmak için böyle düz atıyorum. Çünkü yarıları erimiş, yarısı kalmış. O sağlam kısımlarını pul atıyorum ki bu vidalar oraları tutsun ve tutuyor. Isı termik sigortasını dikkat edenler olduysa ben de alt tablasına bağlamadım. Çünkü bağlayacak bir yer görmedim. Oraya da ekstra vida falan atmak istemedim. Belki onun detayını görmüşsünüzdür. Cihaz nasıl orijinal haldeyse o şekilde bıraktım. Öndeki yeşil düğme kırık ve kopuktu. Onu da yapıştırıyorum ve cihazı teste geçiyoruz. Işığımız yandı. Çevirdim. Yeşile döndü. Flash'ı kapatayım daha iyi görün. Şu an çalışıyor. Sigortam da atmadı. Dereceyle ölçelim. yirmi sekiz. Burası yirmi iki. Biraz daha açıyorum. otuz sekize çıktı. Yükseliyor. Biraz daha bekleyeceğim. Cihaz kendini kapatacak mı? Onun da kontrolünü sağlayacağım. Yani bu ayar düğmesini bence en sona getirmenin bir mantığı yok. Cihaz çünkü okuduğu sıcaklığı gerçekten algılamıyor. Gerçek sıcaklığı algılamıyor. Bakın maksimum sıcaklığa geldi, artık dereceyi geçti çünkü. Yani bu termostatı bence ortalarda tutulması yeterli ve kafidir. Sona getirip de bence kullanmayın. Ben gerektiği kadar önlemleri aldım. Arkadaşımıza bu cihaz hayırlı olsun.